Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümümüzde Brawl Stars'a ana hesabımdayım ve bu bölümümüzde çok önemli bir şey yapacağım. Şu anda aşamalı da gördüğünüz gibi Gizemli iki seviyesindeyim. Ama aslında Gizemli üç olmuştum da daha sonra iki maç kaybederek Gizemli ikiye düştüm. Şu anda sezonun bitmesine dört gün on üç saat var ve ben bu dört gün içerisinde efsanevi aşamasına ulaşmak istiyorum. Ve bunun için de önemli bir şey olarak üç tane karakterimi maxlayacağım. Ve bu maxlayacağım karakterler Buzz olacak, Shelly olacak, bir de Fang olacak arkadaşlar. Neden bunları seçiyorsun diye sorarsanız bunların üçünün de hem hiper şarjı var hem de aşamalıdaki sezon etkilerine de uygunlar. Mesela Fang'in hiper şarjını gördünüz. Daha sonra Shelly'nin hiper şarjı var. Ondan sonra Buzz'ın da hiper şarjı var. Üstüne bir de aşamalının etkilerine gösterecek olursam arkadaşlar, seri ateş, zamanlı patlama ve arkadaş dayanışması. Arkadaş dayanışması sayesinde Buzz işe yarayacak ve bu sayede Buzz'la belki daha kolay maç kazanabilirim. Ve bunun içine tabii ki de bayağı bir bayağı bir altınım gidecek. Şu anda gördüğünüz gibi otuz dokuz bin altınım var ve ben bu üç karakteri maxladığımda belki on beş bin altın bile gidebilir o derece. Şimdi arkadaşlar bu karakterleri maxladığımda üç tane daha hiper şarjı karakterim olacak. İlk önce Buzz'la başlıyorum. Şöyle on seviye yaptım ve on bir seviyede yaptım. Ve gördüğünüz gibi artık hiper şarjı Buzz'ım oldu. Ama eşyasını almayacağım. Şu anda otuz dört bin altınım kaldı bile. beş bin altın gitmiş bile. Sonra arkadaşlar burada Shelly'yi görüyorsunuz. Shelly'yi de on bir seviye yapacağım ve hiper şarjlı olacak. on seviye ve on bir seviye Shelly'de yaptım. otuz bin altınım kaldı ne yazık ki. Ama artık on bir seviye Shelly'm de oldu. Ve son olarak Fang'i de on bir seviye yapacağım. Buradan on seviye ve on bir seviyede yaptım. Gördüğünüz gibi artık on bir seviyede Fang'im var. Yalnız yirmi beş bin altınım kaldı. Gerçekten de baya bir baya bir altın gitti. Hatta şöyle seviyelere gösterecek olursam gördüğünüz gibi artık yedi tane hiper şarjı karakterim var. üç yukarıda, üç aşağıda ve bir tane de aşağıda olmak üzere Leon. Toplam yedi tane hiper şarjı karakterim var. Ben tabii bu harcadığım altınların karşılığında alacağım arkadaşlar. Nasıl diye sorarsanız ustalık ödülleri sayesinde. Mesela gösterecek olursam Mico'da göstereyim. Mesela Mico'da iki bin altın var. Aslında ustalık ödüllerinde baya bir baya bir altın biriktirdim. Bunları toplayacağız arkadaşlar. Hatta bu maxladığım karakterler olan Buzz'ı, Fang'i ve Shelly'yi de bir maçlığında da olsa deneyeceğiz. Daha sonrasında artık videonun sonuna geliriz. Ama ilk önce bu biriktirdiğim altınları toplamak istiyorum. iki bin altın Mico'dan geliyor mesela. Bakalım kaç altınımız olacak merak ediyorum. Daha sonra Fang'den vardı. Fang'den bu iki bin altını alalım.
iki bin altın geldi arkadaşlar. Daha sonrasında başka kimde vardı? Şöyle bakıyorum. Hatta dur. Şurada Angelo da var. Angelo da aldık. Hatta dur, şu seviye değil de ustalığa getireyim. Tamamdır, daha kolay oldu. Hatta Crow'da da vardı. Crow'dan da bin altını alalım. Yani anlayacağınız üzere bayağı bir bayağı bir ödül biriktirdim. Aynı zamanda daha çok altına fokuslandım. Altın çok işe yarayacağımı biliyordum. Daha sonrasında burada Mandy'de altın vardı. Şu yedi yüz elli altını aldık. Kaç altınımız olacak önce onu merak ediyorum. Otis'ten bin altın var burada. bin altını da aldık. Şimdi başka nerede altınımız vardı? Ash'ten altınımız var. Buradan da yedi yüz elli altın geldi. Şuradan Cin'den altın var. Cin'den de bin altın geldi. Şu an kaç altınımız oldu? Şu an şu altını da aldık. Bakalım kaç altınımız olmuş? otuz beş bin mi? Aynen otuz beş bin altınımız olmuş bile. Daha sonra Sam'den de altın var. yedi yüz elli altın buradan da geldi. Daha sonra bakıyorum Sprout'tan da altın var arkadaşlar. bin altın da buradan. Daha, daha sonra Hank'ten var. Hank'ten de yedi yüz elli altın. Bayağı bir bayağı bir altın var anlayacağınız. Sadece altınları topluyorum. Daha sonra şöyle aşağı iniyorum. Evet, Lily de vardı. Lily de şöyle bin altın. Daha sonra biriktireceğim ve daha sonra alacağım. Ondan sonra başka bakıyorum. Bronz birlerden ve başka hangilerinden altın vardı? Şu aynen Tik'ten var arkadaşlar. Tik'ten de şu yedi yüz elli altını aldık. Daha sonra başka nerede var bakalım. Şu anda bakıyorum. Galiba başka altın kalmadı. Evet arkadaşlar, buradan Gale'dan varmış. Gale'dan da yedi yüz elli altın aldık. Bakalım kaç altınımız olmuş. kırk bin altınımız olmuş bile. Gerçekten de mükemmel. Şuradan Mandy'den almıştık. Daha sonra başka nerede altınımız kalmıştı? Sanki başka altın var diye hatırlıyorum ya. Başka altın vardı sanki ama herhalde hepsini aldık. Galiba artık daha da altınımız kalmadı ve kırk bin altın yaptık. Gördüğünüz gibi burada kırk bin altın yaptık. Ve arkadaşlar şimdi bu maxladığım üç karakteri oynayacağız. Öncelikle Fang'den başlayalım. Fang'i oynayalım ilk önce. Haritamızda Kaya Savaşı ve bu şekilde başlayalım. Fang'le olan ilk maçımız başladı. Tabii dediğim gibi arkadaşlar bu üç karakteri aslında efsanevi olmak için maxladım. Bu sayede artık daha kolay bir şekilde kolay kupa kasabilirim ve aşamalı da daha kolay şekilde ilerleyebilirim. Aynı zamanda ikinci hedefim de efsaneviden sonra ustalar olmak. Umarım yakın bir zamanda da ustalar oluruz. Zaten ne zaman efsanevi ve ustalara yaklaştırırsam o zaman da video çekeceğim ve bu sayede birlikte efsanevi olacağız. Şuradan bir Leon'u tuttursam güzel olacak. Tamam, tutturduk. Fang'le olan bu maçımızdan sonrasında Shelly ile oynayacağım. Ondan sonrasında Buzz'la oynayacağım. Yani bu maxladığım karakterleri bu bölümlüğüne deneyeceğiz. Abi dur dur dur. Chester varmış burada. Daha önce ateş ettim yoktu.
Şu an yedi kişi kaldı bile. Şu anda güçlerini görüyorum. Tamamdır, buradaymış Chester. Gel buraya sen. Sen sıfır yüklüydün değil mi? Aynen sıfır yüklüymüş. Şu an benim bir yüküm var. Acaba bir yükle bunu yenebilir miyim? Neyse ben şu an burada duracağım. Umarım ilk dörde kalabiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi alan dibime kadar geldi ve beş kişi kaldı. Şu an ben buradan çıkıyorum. Ve oradaki iki Lily arkadaş olmuşlar bile. Ya bir de bana saldıracaklar ya. Şuna bak. Şuna bak kin ya. Bir de bana saldıracaklar. Ya Lily ne olur beni bırak. Abi şuna bak, bir de takım oldular ya. Vallahi şaka gibi. Son anda kaçtım. Ya bir gel buraya. Şöyle. Şöyle. Ya abi gerçekten şaka gibi takım oluyorlar. Hepsi de bana saldırıyor ya. Böyle bir maç olmaz olsun. Gerçekten de böyle kötü maç olmaz. Neyse Fang'in gücünü gördük arkadaşlar. Şimdi de Shelly'yi test edeceğiz. Şuradan Shelly'miz nerede? Burada. Şimdi on bir seviye Shelly'mizi deneyelim. Shelly ile olan ilk maçımız başladı arkadaşlar. Şurada Edgar var. Şunu bir alayım. Hatta dur, kesin üstüme atlayacak. Şunu aldık. Şu anda bana bir şey yapamaz. Gel buraya sen. Aa, bu ultiyi boşa attı. Güzel. Şu anda ultiyi boşa attı. Bir dakika gel buraya. O kutuyu almana izin vermeyeceğim. Abi aldı ya. Gel şuraya. Abi bana kaçamazsın. Gel buraya. Ya şu gıcık Edgar'a bak. Gel buraya bir sen. Abi hiçbir atışım değmiyor. Tam değdi. Şöyle attık. Tamamdır, kaçamadı. Arkadaşlar güzel. altı kişi kaldı bile. Shelly'yi iki on bir seviye yapmışım. Bir de çok gerekli olur aynı zamanda aşamalı da. Şu anda ortanın hakimiyeti bizim elimizde. Şu anda ortaya Spike yaklaştı ve şöyle Spike'ın içinden geçtik arkadaşlar. dört kişi kaldı bile. Şu an Lily kesin buraya geliyor. Şu an Lily'ye ateş ediyor. Tam orada. Umarım ateş etmez. Gel buraya. Kesin ultisini atacak. Gel buraya bir. Tamamdır. üç kişi kaldı bile. Aha tamam. Edgar gel buraya bir sen. Mükemmel bir şekilde içinden geçtik Edgar'ın. dokuz yüklü Lily var orada. Acaba yenebilir miyim? Şöyle ateş ettim. Abi hepsi atışlarından kaçıyor ya. Şaka gibi abi. Tamam, en azından ikinci olduk arkadaşlar. Shelly'yi de bu sayede test etmiş olduk. yedi yüz altmış altı kupa oldu. Çıkış veriyorum. Ve sekiz kupa daha kastık. Son olarak Buzz kaldı arkadaşlar. Buzz'ı da aldığımız zaman ve oynadığımız zaman bitiyor. Şuradan şunu seçtim. Şuradan keskin gözler yıldız gücü iyi olabilir. Şimdi de Buzz'la olan son maçımıza girelim. Bu da Buzz'la olan maçımız arkadaşlar. Zaten bu maçtan sonra da videoyu da sonlandıracağım zaten. Şöyle. Abi ulti boşa gitti. Her şey boşa gitti var ya. Arkadaşlar her şey boşa gitti. Şu Lily yüzünden var ya, hepsi şu Lily yüzünden. Şunu da aldık mı güzel. Artık on bir seviye Buzz'ım var. Mükemmel bir şekilde. Şuradaki kutuyu da alayım. Yalnız kötü olan şey ultim gitti ya. Belki o ulti çok iyi işe yarardı. Neyse üç yük olduk bile.
Şuradan ben ortaya doğru gitsem iyi olur. Aa, şurada Surge varmış, bir dakika. Ben en iyisi burada durayım. Hala da on kişi var bir de. Şuradan da ulti kasayım. Tamamdır arkadaşlar. Ben en iyisi burada bekleyeyim diyeceğim ama bir dakika. Şu anda ultim birden kendi kendine doldu. Anlamadım ama neyse. Aa, arkadaşlar gördüğünüz gibi ultim doluyor. Şu an yakında bir düşman var. Galiba yan tarafta yer alan Kit yüzünden olabilir. Şu herhalde Kit yer alıyordu galiba şu çalıda. Aynen Kit yer alıyormuş. Hatta dur şuradan biraz hiper şarj doldurayım. Hiper şarjım dolmak üzere. Çok az kaldı. Ve gördüğünüz gibi hiper şarjım da doldu. Artık hiper şarjı bir bazım. Şu anda hala dokuz kişi var. Kimse de birbirini öldürmüyor şaşırtıcı bir şekilde. Aa, şurada çatışma dönüyor. Arkadaşlar kim kazanır? Galiba Frank kazanacak. Aa, Kit mi kazanıyor yoksa? Aa, Kit kazandı, şaka gibi. on altı bin canlı Frank'i aldı Kit. Şu anda ben de üç yüküm. Umarım işe yarar. Kazanmam. Şu anda alan dibime kadar geldi ama bir şey yapabilir miyim bilmiyorum. Şu an çıkıyorum arkadaşlar. Acaba biri var mıdır burada? Aynen Surge varmış. Abi bir dakika ya. İki düşman tarafından sarıldım. Şöyle. Abi senin işin bitti. Tamamdır. Şu anda arkadaşlar en azından işi bitirdik Kit'in. Şunu da aldık mı? Abi gel buraya. Aldık arkadaşlar. Bunu da aldık. altı iki yüz. Süper bir şekilde ilk dörde bile kaldık. Yalnız kötü bir şey var. Aynen kötü bir şey de buydu. Zaten herkes beni bekliyordu. Kaçıncı olmuşum? Üçüncü olmuşum. Gayet iyi. Ve buradan Buzz sekiz yüz on üç kupa oldu. Neyse arkadaşlar. Bugün de artık videomuzda sonuna gelelim. Bugün üç karakter maxladık. Amacım dediğim gibi efsanevi olmak. Efsanevi olduktan sonra da artık sıradaki hedefimiz ustalar olmak. Bir günde artık ustalara çıkacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.